Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cemil Kaynak. Bugün size Samsung'un DUO Plus otuz iki gigabaytlık flash belleğini tanıtacağım. Yalnız bu flash bellek bildiğiniz flash belleklerden değil. Yani örneğin elimde bir tane Toshiba var. Ee, bu tarz bir bellek değil. Bu S S D hızına yakın, veri okuması iki yüz megabayt saniye olan bir U S B bellek. Aynı zamanda Type-C bağlantısına da sahip. Böylelikle telefonlarınızda, tabletlerinizde veya Type-C destekli, e, bilgisayarlarınızda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Samsung bu ürüne beş yıl sınırlı garanti veriyor. bir metre suya, toza, kire, belirli ölçülerde darbeye ve ısıya karşı, manyetik alanlara karşı korumalı bir ürün. Bu ürün aslında Type-C destekli bir ürün. Direkt U S B değil. Hemen size şu şekilde göstereyim. Bakın, küçük kapağı çıkarttığınız zaman ürün aslında Type-C. Arkada ikinci bölüm var. Burayı çıkarttığınız zaman burada U S B kafa var. Type-C'ye bu U S B kafayı takıyorsunuz fakat burada küçük bir çentik var. Bakın, bu çentikler karşı karşıya gelecek. Çıt diye bir ses geliyor. Şu kapak için güzel bir özellik yapmışlar. Burada ve şurada iki tane delik var. Aksesuar ipiyle bunu birbirine bağladığınız zaman bu küçük kapağın kaybolma ihtimalini ortadan kaldırıyorsunuz. Böylelikle ürünümüz bir anda Type-C'den normal U S B'ye geçmiş oluyor. Veri okuma hızı iki yüz megabayt saniye olduğu için dosyalarınızı çok hızlı bir şekilde güvenle transfer edebilirsiniz. Şöyle bir örnek vereyim size. Toshiba'nın bu flash belleğinden bir transfer dakikası söyleyeyim. Bu ürüne dört gigabaytlık bir filmi ortalama yirmi dakika sürede kopyalayabiliyoruz. Fakat bu üründe öyle bir bekleme zamanı yok. Ortalama iki üç dakika içerisinde o dört beş gigabaytlık veri hızlı bir şekilde flash belleğinizde kullanıma hazır oluyor. Şimdi gelin Crystal Mark'ta bu ürünün yazma ve okuma hızlarına bakalım. Çünkü ben bu ürünü okuma hızını test ettim. yirmi üç megabayt saniye okuma hızı var. Ee, ve buna mukabilde yazma hızı geliyor. Ee, oranları çok düşük. Tabii ki piyasanın en uygun fiyatlı ürünü olduğu için bundan çok yüksek bir beklentiniz olmasın bu tiplerden. Yalnız Böyle bir ürün aldığınız zaman, e, bu ürüne Trendyol veya N on bir gibi ürün, sitelerden, e, yüz yirmi dokuz yani yüz otuz liradan, e, başlayan fiyatlarla sahip olabiliyorsunuz. Ve asla kullanmaktan da pişman olmayacağınız bir ürün. Bunu size direkt söyleyebilirim. Testimiz sona erdi. Okuma hızımız iki yüz megabayt vaat ediyordu. iki yüz yirmi dört megabayt'a gördü. Yazma hızımız da otuz üç nokta elli beşi gördü. Bence bu fiyata bu U S B'yi istediğiniz gibi alıp güvenle kullanabilirsiniz. Bu testler örnek olsun. Tabi dediğim gibi, e, bu ürünün iki yüz elli altı megabaytlık versiyonlarının hızı dört yüz megabayt saniyeye çıkıyor. Onlardan da tercih edebilirsiniz.